Evet Sayın Kağan Tekno takipçileri, ben Kaan Durgut, bugün sizlerle. Önümüzde Ankastre, Arçelik Ankastre fırın ocak setini görüyoruz. Şöyle gene bakalım. Ocağı böyle. Ankastre bu şekilde. Şu anda fırından başlamak istiyorum. Fırınımızın dış yüzeyi cam. Bu güzel olmuş. Sonra getirdiğimizde bu alanların krom oldu, krom gibi, pardon metal gibi bir yüzeyle kaplandığını görüyoruz. Ondan sonra şöyle size göstereyim. Burada dokunmatik bir panel bulunuyor. Sadece burada 10 saat yazmıyor. Bakınız. Burada çocuk kilidini buradan on off yapabiliyoruz. Buradan saati ayarlıyoruz. Buradan buzzer'lar. Burada buzzer'lar bulunmakta. Ondan sonra biraz hızlı geçince burada parlaklığı ayarlıyor. Bu da güzel bir özellik. Sonra burada mesela atıyorum bunu ayarlıyorsunuz 5-10 dakikaya. O zaman size buzzer sesi ötüyor ve end yazıyor. Kapağı yani açıp ne pişiriyorsanız onu almanı söylüyor. Bu da direkt alarm çaldırıyor. O bu şekilde. Burada zaten arttırma tuşlarını görüyoruz. Hatta şöyle bir yakınlaştırırsam tuşların bazılarını görebiliriz. Bir de şu güzel, bunların içi geçiyor olması. Buradan böyle fanlı kademelerdir. Buradan ısıyı ayarlayabiliyoruz. Isı en fazla 250 derece oluyor. Bu da güzel. Orta derece bir fırın. Sonra dur size şöyle programlara bakalım. Şu anda bu program sıfırıncı kademede. Bunu buradan çevirerek fanlı ve ısıtmalı yapabiliyoruz. Fanlı kapatarak direkt burada radyatörlerin ısınmasını sağlıyoruz. Burada sadece aşağıdaki radyatörün ısınmasını sağlıyoruz. Burada üstü ısınıp fanın çalışmasını istiyoruz. Burada sadece fanını kapatıp üstünün çalışmasını istiyoruz. Burada da bunu anlamadım. Ben de bilmiyorum. Ama bir de şu güzel. Mesela atıyorum aldınız ya. Gördüğünüz gibi şöyle ışığı kapatırsın. Burada bir yeterli ısıya ulaştığında burada kırmızı bir ışık yanıyor. O zaten her fırında bulunuyor. Ve şimdi geçelim ocağımıza. Dur. İlk önce fırının iç hacmine de bakalım. Fırının iç hacmi tatminkar. Güzel. Şöyle açayım ışığımızı. Odak. Çift tepsili geliyor kendisinden. Kendisinden çift tepsili olarak geliyor. Gördüğünüz gibi burada teller ile halledilmiş. Burada bir tane ızgarasıyla da geliyor. Ve bu cam plaka çıkabiliyor. Bu cam plakanın çıkması için de şu kenardaki klipsleri kaldırarak şu cam plakayı çıkarabiliyoruz. Atıyorum kirlendiğinde veya çok ağır yüzeysel kirlenmelerde bu insanı rahatlatıyor, insanın temizliğini kolaylaştırıyor. Ve şimdi gelelim Gelelim şimdi tripodu biraz yükselttim. Ocağımıza. Ocağımızın ilk başta en çok dikkat çeken özelliği ağızlarının aşırı büyük olması. Bu neden bu şekilde? Hemen koyalım şuraya. Mesela atıyorum biliyorsunuz bazı ocaklarda bu biraz yere yakın. Bu falan bu kadar yukarıda değil, biraz yere yakın. Hatta bazı çok eski ocaklar bunun üzerine konuluyor. Şimdi bu tavanın altını yanmasını engelliyor. Biraz daha yukarı kaldırarak. Bu güzel bir özellik olmuş. Sonra bunun da yüzeyi cam. Cam, yüzeyi de cam. Sonra burada şeyler bulunuyor. Böyle burada ayarları var. 4 ocaklı. 4 ağızlı. Ve şimdi geçelim ankastremize. Ankastreyi de geçelim. Yükselt, yükselt, yükselt. Ankastreyi de geçtiğimiz an ankastreyi de bakalım, şöyle büyük bir ankastre yüzeyimiz bulunmakta. Evet, ankastrenin direkt tuşlarının üzerinde Arçelik yazımız bulunuyor. Bu arada Arçelik. Bakınız, dokunmatik. Dokunmatik. Dokunmatik gördüğünüz gibi. Bu özelliği de güzel. Ama parmağınız yağlıysa bir sorun oluşturabilir. Bu bu şekilde açılıyor, kapanıyor. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe diye devam ediyor. Bir de en güzel özelliği, mesela atıyorum çok bir duman geliyor. Siz bunu yaptığınız an alın size bu kapağı böyle kaldırıp açabiliyorsunuz. Böyleyken böyle açıp daha çok hava almasını sağlıyorsunuz. Bu özelliği de güzel. Bu arada en beğendiğim özelliği ışığı akşamları çok güzel bir aydınlatma yapması. Bu harika bir özellik. Bu güzel. Bu özelliğini de beğendim. Bugünkü Arçelik Ankastre Ocak Fırın Set incelememizin de sonuna geldik. Kağan Tekno'da yeni bir videoyla karşınızda olacağız inşallah. Hepinize iyi günler.